Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Günaydın, günaydın. Çağla ile yeni bir günden herkese günaydın efendim. Sizler ekranlarınızın başına hoş geldiniz. Stüdyomda da çok kıymetli Doktor Ümit Aktaş var. Kendisine de bir hoş geldin demek istiyorum. Hocam nasılsınız?
Günaydın. Çok şükür iyiyim. Siz nasılsınız?
İyiyiz hocam. Daha iyi günler bizi bekliyor diyelim inşallah.
Hepimiz iyi olalım inşallah. İnşallah, İnşallah.
Koronavirüs biliyorsunuz ülkemizde ve dünyada can almaya maalesef tüm hızıyla devam ediyor. Konuyla ilgili Sağlık Bakanımızın son tweetine birlikte bir göz atacağız ama canlı yayınımızda Sağlık Bakanlığı Korona Bilim Kurulu üyesi Profesör Doktor Tevfik Özlü hocamız olacak. Koronavirüs hücreye girip hayatımızı nasıl kabusa çeviriyor? Dünya genelinde vaka sayısını şu anda 500 bini aşması hangi anlama geliyor? Ülkemizde hafta sonu veya hafta başı sokağa çıkma yasağı gelme ihtimali var mı? Tuzlu su, kolonya, sabun koronavirüsü öldürür mü? Yine Koronavirüs Bilim Kurulu üyesi Profesör Doktor Tevfik Özlü hocama canlı yayında az sonra soruyor olacağım. Hocamızla da bugün kronik hastalıklardan korunmak için ne yapmamız gerektiğinin altını çizip özellikle bu dönemde çok büyük risk altında olan diyabet hastalarının yapmaları gerekenleri konuşacağız. Ardından da Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin yine canlı yayınımızda olacak. Fatma Şahin hanımefendi ile de Gaziantep'te şu anda koronavirüse karşı alınan tüm önlemleri konuşacağız. Ayrıca başkanı geçtiğimiz günlerde hatırlayacaksınız, Amerika'dan gelen kızı da karantina altına alınmıştı. Son durumu kendisinden öğreneceğiz. Yine programımızda Fox ekranlarında sizlerle buluşan Fatih hocamız, Fatih Savaş hocamız yine canlı bağlantıda olacak. 65 yaş üstündekiler ve mecburiyeti olmadan sokağa çıkanlar kul hakkına giriyor mu? Hazreti Muhammed yüzlerce yıl önce salgın hastalıklarla ilgili hangi uyarıları buldu? Kendisiyle de bugün güzel bir sohbetimiz olacak. Aynı zamanda dilerseniz önce Tevfik hocamıza bir günaydın diyelim. Günaydın hocam.
Günaydınlar, iyi yayınlar Çağla Hanım.
Teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz yayınımıza. Öncelikle nasılsınız?
Çok teşekkür ederim, iyiyim. İnşallah daha iyi günlere hep birlikte çıkacağız.
İnşallah. Dilerseniz ilk önce bakanımızın son tweetine bir göz atalım. Sonra ardından yorumlamanızı rica edeceğim. Test sayımız dün 5035'ti. Bugün 7286 olarak gerçekleşti. 1196 yeni tanı kondu. Hastalar ve temas çevreleri izole edildi. 16 hastamızı kaybettik. Bu sonuçlarla can kaybımız 75'e, hasta sayımız 3629'a ulaştı. Sizi ısrarla tedbirleri uygulamaya davet ediyorum dedi. Test sayıları arttı hocam. Tabii ki tespit edilen vakalar da çoğaldı. Ne anlama geliyor? Son günlerdeki gelişmeleri nasıl yorumlayacaksınız?
Evet, test sayıları da artıyor. Test yapılan kitlede pozitiflik oranı da artıyor.
Evet.
Bu da bizim hani üzücü ama beklediğimiz bir durum. Çünkü şu anda salgının yükselen kolundayız biz hala. Ve bu dönemde böyle her gün maalesef daha fazla sayıda hastamız olacak.
Evet.
İnşallah kayıplarımız olmaz diyorum ama kayıplarımız da oluyor bir taraftan. Çok kritik günlerden geçiyoruz.
Evet.
Şu an itibarıyla bu artışlar tabii biraz bizi tedirgin ediyor ama kontrol edilebilir düzeyde gidiyor. Bakalım inşallah bu süreci çok travma geçirmeden ulusal olarak atlatabiliriz.
Hocam artışların hızını nasıl değerlendiriyorsunuz? Beklediğiniz bir hızda mı yoksa daha mı yavaş seyrediyor? Önlemler ne durumda şu anda? Yeterince herkes, halkımız dikkat ediyor mu?
Genelde salgının hani daha önce yaşandığı ülkelere bakarsanız artışların bu şekilde olduğunu görebilirsiniz.
Evet.
Katlanarak bir artış var. Genelde her gün bir önceki güne göre katlanarak arttığını görebilirsiniz. Türkiye'de şu güne kadar hani daha nispeten %30'larda bir artış vardı. %30, %40'larda ama bugün itibariyle bu artışın daha fazla olduğunu görüyoruz. Yani ivmede bir hızlanma var gibi görünüyor. Tabii bu dikkat çekici, bunu takip edeceğiz. Yani sonuç itibarıyla tabii eğri çok önemli ama vaka sayısı ve ortaya çıkan vakalara verilecek olan sağlık hizmetinin kapasitesi arasındaki dengenin bozulmaması gerekiyor.
Evet.
Çok hassas olunması gereken bir dönem gerçekten.
Evet. Test sayısının tabii ki önemi çok büyük. Şu anda 7000'i geçti. Bu konuyla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Yani giderek test yapılması gereken kitle genişletildi. En son olası vaka tanımına D vakaları eklendi.